Merhaba millet, Para Mühendisi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugün Bitcoin'in geleceği hakkında konuşacağız ama çok da uzun vadeli gelecekten bahsetmeyeceğiz tabii ki. Çünkü uzun vadede Bitcoin'e karşı negatif olan çok az insan var zaten. Bu yıl üzerinde konuşacağız. iki bin yirmi beşte Bitcoin'i ve Bitcoin dışı kripto paraları yani altcoin'leri neler bekliyor? Nasıl bir trend öngörüyoruz veya analistler neler düşünüyor? Bu düşüncelerini hangi argümanlara dayandırıyorlar? Bunlar hakkında konuşacağız. Bu yorumlamalar aslında iki bin yirmi beşe dair güzel bir resim çizecek. Yatırımlarımızı veya alım satımlarımızı da bu öngörüleri aklımızın bir köşesine koyarak yaparsak bize fayda sağlayacaktır. Sizden bu videoya özel gerçekten güzel bir beğeni bekliyorum dostlar. Para Mühendisi ekibi olarak sizlere fayda sağlamak için birçok video yapıyoruz. Hala kafanıza takılan sorular varsa bu kriptoya dair herhangi bir konuda olabilir dostlar. Yorumlarda yazın. Onlar üzerine de videolar çekelim. Emin olun amacımız bu kurduğumuz güzel topluluğu koruyabilmek. O yüzden yorumlarınız ve beğenileriniz oldukça önemli. O halde konumuza dönelim dostlar. Coin Mühendisi Instagram sayfamızda zaten bundan birkaç gün önce güzel bir post atmıştık. Orada bazı ünlü girişimcilerin, iş adamlarının, yatırımcıların, yani kısacası vizyon sahibi insanların iki bin yirmi beş için Bitcoin tahminlerinin neler olduğunu belirttik. Ancak bunun arkasındaki argümanları neler veya yorumlamaları neler? Kısaca onlardan da bahsedeyim arkadaşlar. Bu kişileri tanımıyorsanız bu arada Robert Kiyosaki dünyanın en çok okunan finans kitaplarından biri olan Zengin Baba Yoksul Baba kitabının yazarı, inanılmaz bir emlak gurusu aslında. Tabii ki finansal piyasalara hakim birisi, hisseler, Bitcoin, kripto para dünyası, bunlar üzerine sürekli aslında yorumlar, tahminler yapan birisi. Multimilyoner bir iş adamı yani. Palihapitiya ise dostlar bir girişimci, Social Capital'in kurucusu ve şu anki yöneticisi aslında. Bu da finansal bir deha diyebiliriz. Yine diğer isimlerde girişimci veya finans analisti gibi isimler, oldukça değerli isimler. Burada gördüğünüz gibi minimum Bitcoin tahmini yüz seksen bin dolar arkadaşlar. Yani kısacası birçok analist, birçok yatırımcı iki bin yirmi beş için Bitcoin adına oldukça umutlu, yeni A T H'lar yapacağımızı düşünüyor. Bakın uzun yıllardan bahsetmiyoruz. iki bin yirmi beş yılından bahsediyoruz. Bunlar bazı ünlü analistlerin fiyat tahminleri. Peki arkadaşlar, tahminleri bunlar deyip geçmek doğru olur mu? Elbette olmaz. Nedeni ne? Mesela Tom Lee'nin Bitcoin'in iki yüz elli bin dolar olabileceğini söylemesinin ardında yatan şey kurumsal yatırımcıların inanılmaz artmış olması.
Üstelik halving sonrası, yani yarılanma sonrası, evet bu doğrudan fiyata yansımasa da şöyle bir gerçek var arkadaşlar. Arz daha sınırlı bir hale geliyor. Bitcoin üretimi daha da yavaşlıyor. İşte tüm bu sebepler, bunun üstüne bir de A B D tarafından gelen rezerv haberleri, yani Bitcoin'in stratejik rezerv olacağına dair pozitif şeyler. Öte yandan Robert Kiyosaki'nin bu motivasyonunun altında yatan şey aslında fiat paraları olan güvensizlik. Dolar, euro, Türk lirası, aklınıza gelebilecek tüm fiat para birimleri doğası gereği eriyor arkadaşlar. Çünkü hükümetler para basıyor, bunlar da enflasyona yol açıyor ve kısacası para değer kaybediyor. Yani Bitcoin, altın şu an sabit duracak olsa bile, yani değer anlamında bahsediyorum dostlar, bu fiyat anlamında bir artışın gelmeyeceği anlamına gelmez. Şöyle düşünün dostlar, asansör gibi Bitcoin ve altın gibi bir varlık sabit dursa bile fiyat para birimleri zamanla değer kaybedeceği için değer kaybettikçe Bitcoin ve altın gibi arzı sınırlı değerli asetler, varlıklar bundan pozitif yararlanacaktır. Fiyat para birimlerinden kaçmalıyız dostlar. Fiyat para birimleri daima değer kaybeder ve şu an için kurumsallar adına söylüyorum, fiyat para birimlerinden kaçmanın en iyi yolu Bitcoin gibi duruyor. Ve bunların tamamı fiyata yansıyabilir dostlar. Bitcoin tarafında negatif haberler de vardı dostlar. Özellikle iki bin yirmi dördün son çeyreğinde Bitcoin'e dair bazı negatif analizler de yayınlandı. Bunlar birer senaryoydu arkadaşlar. Yani şöyle olabilir, bu negatiflik gerçekleşirse şu noktalara iğne atabilir gibi olaylardı. Bildiğiniz gibi şu an haftalık grafikteyiz ve Bitcoin'in çok ünlü bir direnci vardı. Ve bunu kırdıktan sonra da büyük bir yükseliş yaşamıştı. Bildiğiniz gibi seçim dönemine tekabül ediyor bu kısım. Ve buranın bir destek olarak çalışmasını analistler yorumluyordu. Bir düşüş gerçekleşirse yetmiş ikilere kadar sarkabileceği söyleniyordu ta Aralık döneminde ve bu da oldu arkadaşlar. O kötü anları yaşadık, kötü haftaları yaşadık. Şimdi ise tekrar yönümüzü yukarı çevirdik. Teknik analiz anlamında negatif bir görüntü yok arkadaşlar. Analistlerin birçoğu teknik analiz kısmında oldukça pozitifler, onu söyleyelim. E, tabii ki teknik analiz görünümü de tek başına yeterli değil. Bunu hatırlatalım. Bitcoin'i geçelim arkadaşlar. Peki altcoin'ler hakkında ne düşünüyor analistler? Özellikle teknik tarafta şimdi genel bir inceleme yapmak doğru olmaz. Ve şu anki ortam aslında teknik analizin biraz da geri planda olduğu bir ortam. Çünkü haber akışları, hükümetlerin davranışları, özellikle Donald Trump'ın yönetim biçimi doğrudan etkiliyor. Yani teknik analizi geri plana atıyor. Şu dönemde dikkat etmemiz gereken daha önemli konular var. Mesela E T F onaylanması gibi. Bildiğiniz gibi Ethereum E T F onaylandı ama bu fiyata yansımadı. O yüzden sonrasında eğer bir E T F onaylanması gerçekleşirse, hani başka bir altcoin'de, bunun fiyata yansıyıp yansımayacağı bir tartışma konusu. Ancak okuduğum analizlerden birisi kafama çok yattı arkadaşlar. O da önümüzdeki süreçte E T F onaylanma trendinin başlayacağı, yani altcoin'lerde ardı ardına E T F onaylanmalarının gerçekleşmesine dair bir inanış var. Yani bir trende dönüşebilir diye düşünen birçok analist var. Ve bu trendten sonra ilginç bir şekilde tabii ki altcoin'lerin babası olan Ethereum tarafına da para akışı girecektir. Analistler böyle düşünüyor. Absürt bir senaryo da sayılmaz dostlar. Ve tabii ki ardından diğer E T F başvuruları da fiyatlanacaktır. Tabii ki hangisi ne kadar fiyatlanır bunu bilemiyoruz arkadaşlar. A B D tarafındaki kurumsal yatırımcılar hangi altcoin'i daha çekici bulursa ona yönelecektir. Peki sıradaki E T F hangi kripto para olacak dostlar? Bunu bilmek tabii ki imkansız. Şu an E T F başvurusu yapan birçok kripto para var. Bu listede de gördüğünüz gibi bazı meme coin'ler bile E T F başvurusu yaptı. Elbette ilk başta Dogecoin'in, Pengu'nun veya Trump'ın onaylanması çok şaşırtıcı olur dostlar. Çünkü Sui gibi, Aptos gibi veya Ripple gibi projelerin kurumsal taraftan çok daha fazla ilgi toplayabileceğine inanıyorum. Eminim birçoğunuz da böyle düşünüyorsunuzdur. O yüzden eğer iki bin yirmi beş yılında bir E T F trendi olacaksa tabii ki Amerika tarafındaki faiz indirimlerinin de bunu tetiklemesi lazım arkadaşlar. Çünkü kurumsal taraftan yatırımcı gelmeli ve bu da şu an olası gibi gözüküyor. Trump sürekli Fed başkanını sıkıştırıyor. Faiz indirmesi için adeta darlıyor dostlar. Tüm bu senaryoyu nasıl bizim lehimize çevirebiliriz dostlar? Tabii ki E T F coinlerine ufak ufak yatırım yapmak. Elbette bu kripto paralar başvuru yaptı diye onaylanacağı anlamına gelmiyor. Ama Ethereum onaylandıysa Ripple'ın onaylanmaması için bir sebep yok dostlar. Amerikan menşeli bir kripto para, doğrudan uluslararası bankacılık sistemini etkileyen bir teknolojisi var. Uygulanabilir, adapte edilebilir, yani gerçek dünyaya entegre edilebilir bir proje. Haliyle ben Ripple tarafına aşırı pozitifim. Onun dışında Hedera, Aptos, Cardano ve tabii ki Sui ilgi çeken projeler arasında. B N B token aynı şekilde artık kripto dünyasını temsil eden bir borsa haline geldi Binance. Haliyle onun token'ı da bir o kadar hürmet görüyor ve tabii ki bu piyasanın volatilitesinden borsa tokenları o kadar çok etkilenmediği için, yani kısmen daha güvenli olduğu için kurumsal tarafında ilgisi olabileceğini düşünüyorum. Kısacası senaryo bu arkadaşlar. Bitcoin tarafı çok pozitif ancak altcoin'lere para girişi olması için sağlam bir trend görmeliyiz ki bu olacak gibi duruyor ve kaçınılmaz olarak makroekonomik anlamda faiz indirimine gidilmesi gerekiyor. Bu da dediğim gibi Trump'ın çokça dillendirdiği ve istediği bir şey. Er ya da geç yaptıracaktır bunu. Trump istediğini alan bir isim.
Bunu hepimiz gördük. Umarım bu video sizlere fayda sağlamıştır. iki bin yirmi beşe dair güzel bir resim çizmiştir dostlar. Zor kısımları atlattık. Artık daha eğlenceli ve daha yeşil kısımlar geliyor gibi duruyor. Herkesin umutlarının kesildiği anda boğa başlar. Bunu unutmayın. O yüzden benim kişisel fikrim boğaya oldukça yakınız. Yükselişler kapıda. Tabii ki bu yükselişler iki bin yirmi birdeki gibi olur diyemiyoruz veya tüm coinler aynı anda yüzde elli yüzde altmış artar gibi bir bahsimiz yok ama kategori kategori olur veya bazı kripto paralar özelinde olur. Bir yükselişin geleceği açık arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sorularınız olursa lütfen yorumlarda belirtin. Ekip olarak zaten bunları yanıtlıyoruz. Size yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu topluluğu kullanmaya çalışın dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.